Merhaba arkadaşlar. yirmi üç Ocak Perşembe günü astrolojik açıların ve ayın konumunun burçlar üzerindeki etkilerini yorumlamaya başlayacağız. Merkür-Satürn arasındaki karşıt açıda zihinsel baskı ve iletişimde zorluklara neden olabilen bu açı, karar verme konusunda ve süreçlerinde daha yavaş ilerlememize ve sorumlulukların ağır gelmesine sebep olabilir. Eleştirilerle karşılaşabilir ve kendinizi eleştiriye açık hissedebilirsiniz. Sabırlı ve gerçekçi olmak önemli olacaktır. Mars-Uranüs sekstil açısı ise yenilikçi düşünceler ve cesur eylemleri destekler. Enerjinizi yaratıcı ve özgün yollarla ifade edebileceğiniz bugün yeni projelere başlamak veya risk almak için de uygun olacaktır. Merkür ve Lilith arasındaki kare açıda ise iletişimde zorluklar ve yanlış anlaşılmalara açık bir enerji getirecektir. Özgürlük arzusu ile baskılar arasında bir çatışma yaşanabilir. Manipülasyon veya keskin dille iletişimden kaçınmak önemli olacak. Merkür ile Mars arasındaki karşıt açıda ise iletişimdeki gerginlikler ve agresif bir tutuma neden olabilir. Tartışmalardan kaçınmak ve enerjiyi yapıcı bir şekilde kullanmak önemli olacaktır. Sabırlı olmayı bugün öğrenmemiz gerekecek. Merkür-Uranüs arasındaki üçgen açıda ise yaratıcı düşünceyi ve yenilikçi çözümlemeleri desteklediğinden ilginç fikirler geliştirebilir ve sürpriz haberler alabilirsiniz. Ayrıca teknoloji veya bilimle ilgili konularda da başarı elde edebilirsiniz. Ayın Akrep Burcu'ndaki seyrinde ise duygusal derinlik ve sezgiler ön planda olacaktır. Ruhsal çalışmalar için uygun bir gündür bugün diyebiliriz. Ayrıca duygularınızı ifade etmek, açıkça ifade etmek yerine içselleştirme eğiliminde olabilirsiniz diyebilirim. Koç burcu, kariyerle ilgili iletişim sorunları yaşayabileceğiniz bugün sabırlı olmanız ve eleştirilere açık bir tavır sergilemeniz önemli olacaktır. Ayrıca cesur ve yenilikçi adımlar atabileceğiniz bugün özellikle kariyerle ilgili fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Kariyerinizde ve çalıştığınız yer içerisinde baskı hissedebilirsiniz ama buna rağmen sözlerinize dikkatli olup çalış- çatışmalardan kaçınmalısınız. İletişimde ise agresif bir tavır sergileyebilirsiniz. Bu yüzden bugün tartışmalardan uzak durmanız sizin lehinize olacaktır. Yanı sıra yeni tek fikirler ve projeler için de iyi bir gün diyebiliriz bugün için. Maddi konularda ise sezgilerinize güvenin, yatırım fırsatlarını değerlendirin.
Boğa burcu, eğitim veya seyahat planlarınızda engellerle karşılaşabileceğiniz bugün esnek bir yaklaşım geliştirin. Maddi konularda ise cesur hamleler yapabileceğiniz bugün riskleri doğru değerlendirdiğinizden emin olun. Yanı sıra planlarınızda beklenmedik yaşanacak olan engellere karşı daha sabırlı olmakta fayda olacaktır. Maddi konularda aceleci kararları almamaya çalışmanızda yarar olacak. Sadece planlarınızı iyi gözden geçirin. En başta söylediğim üzere riskleri doğru değerlendirin. Ayrıca maddi konularda yaratıcı çözümler bulabilirsiniz. Beklenmedik fırsatlar karşınıza gelebilir. İlişkilerde ise derin bağlar kurmak isteyebilirsiniz. Partnerinizle duygusal bir bağ geliştirebileceğiniz bir gün olacaktır. İkizler Burcu, finansal konularda dikkatli düşünmelisiniz bugün. Beklenmedik borçlarla karşılaşılabilir. Yeni fikirler ve projelerde ise başarılı olabilirsiniz ki bu yönde sosyal çevrenizden destek görebileceksiniz. Maddi konularda ise manipülatif yaklaşımlardan kaçının. Duygularınızı net bir şekilde ifade etmeye çalışın. Yakın çevrenizle ise gergin konuşmalar yaşayabilirsiniz. Sözlerinizi dikkatli seçmekte fayda olacaktır bugün. Yanı sıra yaratıcı projelerinizde ise ele başarı geçecektir. Özellikle ilginç fikirler konusunda başarılarınız ödüllendirilecektir. İşle ilgili sezgilerinizin artacağı bugün stratejik planlar yapmak için de uygun olacaktır. Yengeç Burcu, İlişkilerde iletişim sorunları gündeme gelebilir. Partnerinizle açık ve net bir şekilde konuşmaya çalışmalısınız. Ayrıca kariyerle ilgili yaratıcı çözümler bulabilirsiniz. Hedeflerinize ulaşmak için enerji dolu bir gün olacaktır sizlere. İlişkilerde ise özgürlük arzusu ve bağlılık arasında bir denge kurmaya çalışmalısınız. Ayrıca duygusal patlamalardan kaçınmaya çalışın. İş ortamında ise iletişim sorunları gündeme gelebilir. Mümkün olduğu kadar sakin ama özellikle diplomatik bir yaklaşım bugün benimsemenizde yarar olacak. Kariyerle ilgili ise yenilikçi çözümler bulabileceğiniz bugün sürpriz haberler alabilirsiniz. Yaratıcılığınızı da ifade etmek yönünde ilham dolu bir gün sizi bekliyor olacak. Aslan Burcu, İş hayatında sorumluluklarınız ağırlaşabilir. Zaman yönetimine dikkatli olun. Ayrıca seyahat ya da eğitimle ilgili yenilikçi adımlar atabilirsiniz. Yeni fırsatları iyi değerlendirmeye çalışın. İş ortamında ise iletişim zorlukları yaşayabilirsiniz. Sakin kalmaya ve düşünmeden hareket etmemeye özen gösterin. Yanı sıra seyahat veya eğitimle ilgili konulardaki yaşayacağınız sabırsızlıklar konusunda biraz daha esnek olun. Bunun dışında yaratıcı fikirler geliştirebilirsiniz bugün ki bu yönde de ödüllendirileceksiniz. Ailevi konularda ise derin duygular hissedebilirsiniz. Evle ilgili değişiklikler bugün itibariyle gündeminize girebilir.
Başak Burcu. Yaratıcı projelerinizde ilerleme kaydetmek zor olabilir bugün. Kendinize fazla yüklenmemeye çalışın. Maddi kaynaklarınızı yönetme konusunda ise yaratıcı yollar bulabilirsiniz. Ama risk almak bugün özellikle kazançlı olabilir. Yaratıcı projelerde içsel çatışmalar yaşayabilirsiniz. Kendinizi ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Kendinize fazla yükleniyor olabilirsiniz. Maddi kaynaklarla ilgili tartışmalar bugün gündeme gelebilir. Finansal kararlarınızı gözden geçirmekte fayda olacaktır. Çünkü bulabileceğiniz yaratıcı çözümler finansal anlamda elinizi güçlendirdiği gibi yeni fırsatları da önünüze sunacaktır. Yakın çevrenizle iletişimde ise sezgilerinizi kullanabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar iletişiminizi güçlendirin. Terazi Burcu. Ailevi konularda iletişim zorlukları yaşayabilirsiniz bugün. Duygusal olarak kendinizi savunmasız hissedebilirsiniz. İkili ilişkilerde cesur ve yenilikçi adımlar atmanız karşılığında özellikle partnerinizle daha olumlu bir döneme giriş yapabilirsiniz. Bu olumlu dönem ise ortak projelere doğru sizi yönlendirebilir. Ailevi meselelerde manipülatif tavırdan uzak durmanız lazım. Açık ve net bir iletişim bugün önemli olacak. Çünkü ilişkilerdeki yaşayabilecek olduğunuz sabırsızlık ve gerginlikler partnerinizle aranızdaki iletişimde de olumsuz karşılık bulabilir. İlişkilerde yenilikçi bir tavır benimsemeniz gerekecektir. Maddi konularda ise dikkatli olun. Özellikle bugün harcamalarınız konusunda kontrollü olmalı ve harcamalarınızda sezgilerinize güvenerek ilerlemelisiniz. Akrep Burcu. Yakın çevrenizle iletişimde engellerle karşılaşabilirsiniz. Sabırlı ve nazik olmaya çalışın bugün. Günlük işlerinizi daha hızlı ve yaratıcı bir şekilde halledebileceğiniz bugün sağlığınız konusunda da dikkatli olun. Yakın çevrenizde iletişimdeki yaşayacak olduğunuz zorluklarda sözlerinizi dikkatli seçin. Mümkün olduğu kadar dinleyen tarafta kalmaya çalışın. Sabırlı olun ve aceleci davranışlardan kaçının. Yanı sıra yenilikçi bir yaklaşım benimsemeniz gündelik hayatınızda size kolaylık sağlarken sağlık konusunda ise farkındalıklar olumlu gelişmelere sebep olabilir. Kendi duygularınızı derinlemesine keşfedebileceğiniz bugün ruhsal çalışmalar için de ideal olacaktır. Yay burcu. Maddi konularda disiplinli bir yaklaşım benimsemeniz gereken bugün harcamalarınızı gözden geçirin. Yaratıcılığınızı ifade etmek için olumlu bir gün olacaktır. Yeni hobiler veya projeler başlatabilirsiniz hayatınızda. Yanı sıra maddi kaynaklar konusunda anlaşmazlıklar gündeme gelebilir. Bu yüzden finansal planlarınızı gözden geçirmelisiniz. Ve yaratıcılığınızı ifade etmek için uygun olan bugün mümkün olduğu kadar sakin ve stratejik bir yaklaşım benimseyin, uzun vadeli düşünün.
Geçmişteki başlatmış olduğunuz ertelenen ya da geciken projelerde yeniden gündeme gelmesi halinde önümüzdeki ay içerisinde tekrar başarıyı elde edebilirsiniz ve bu yönde sosyal çevrenizden önemli destekler görebilirsiniz. Son olarak iç huzur ve dönüşüm için meditasyon yapmak, yalnız kalmak şeklinde ihtiyaçlarınız bugün gündeminize girebilir. Oğlak Burcu, kendinizi ifade etmekte zorlanabileceğiniz bugün sabırlı olun ve acele karar vermekten kaçının. Ailevi meselelerde cesur ve yenilikçi çözümler bulabilirsiniz. Hatta evle ilgili değişiklikler yapabilirsiniz. Kendinizi ifade etmekte özellikle sosyal çevrenizde zorlanacağınız bugün eleştirilere açık bir tavır sergilemeli. Ailevi meselelerde tartışmalardan uzak durmalı ve yaratıcı çözümler bulup evle ilgili yapacağınız yenilikleri tartışmadan uzak bir şekilde anlatmaya önem vermelisiniz. Sosyal çevrenizde olan ilişkilerinizde sezgilerinizi kullanın ve mümkün olduğu kadar hedeflerinizi netleştirin. Kova burcu, içsel baskılarınız artabilir bugün. O yüzden daha ruhsal çalışmalara ya da meditasyona yalnız kalmaya öncelik vermeye çalışın. Yakın çevrenizle iletişiminizde ilginç ve yaratıcı fikirler paylaşabilirsiniz. Kendi tarzınızı ortaya koymanız daha faydalı olacaktır sizlere uzun vadede. İçsel çatışmalar ve özgürlük arzusuyla başa çıkmanız gerekecek olan bir gündür bugün. Yakın çevrenizle olan iletişimdeki yaşayabilecek olduğunuz gerginliklere karşı sakin kalmaya ve mümkün olduğu kadar diplomatik davranmaya çalışmalısınız. Yeni fikirler ve projeler geliştirmek için olumlu olan bugün iletişimde yaratıcı olmanız, kariyerle ilgili stratejik adımlar atmanız ve güçlü bir duru-, duruş sergilemeniz önemli olacaktır. Balık burcu, sosyal çevrenizle iletişimde engellerle karşılaşabileceğiniz bugün planlarınızda esnek olmalı, maddi konularda yenilikçi ve cesur hamleler yaparken de riskler konusunda dikkatli olmalısınız. Sosyal çevrenizdeki yanlış anlaşılmalara dikkatli olun, tartışmalardan kaçın bugün. Maddi konularda ise aceleci davranışlardan kaçın. Finansal kararlarınızda acele etmeyin ve dikkatli olun. Maddi konulardaki yaratıcı ve yenilikçi fikirler beklenmedik kazançlar gündeme getirebilir ama orta vadeli planlar bu yönde işe yarayacak. Manevi olarak ise kendinizi yenilenmiş hissedebileceğiniz bugün meditasyon ve özellikle ruhsal çalışmalar konusunda ideal bir gün olacaktır. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz, yorumlarınızla ya da beğenilerinizle geri dönüş yaptığınız için teşekkür ederim. Herkese çok iyi bir gün olmasını diliyorum. Hoşça kalın.